Çıralı'nın Sessiz Tanıkları. Ay, Çıralı sahilini gümüş bir tül gibi aydınlatıyordu. Dalgalar kıyıya usulca vururken kumsalın sessizliği derin bir huzur taşıyordu. Gecenin bu saatinde buraya yalnızca denizin eski yolcuları gelirdi. İşte onlardan biri, Ana. Yıllardır olduğu gibi yine buradaydı. Kocaman kabuğu yaşanmışlıkların izlerini taşıyordu. Her yıl ay ışığında Çıralı sahiline çıkıp kumlara yumurtalarını bırakmış, sonra da denize geri dönmüştü. Yanında bu kez genç bir kaplumbağa vardı, Mira. O ilk defa bu yolculuğa çıkıyordu. Mira ürkek gözlerle etrafına baktı. "Burası neresi Ana?" diye sordu. Ana başını yavaşça kaldırdı. "Burası bizim yuvamız Mira, Çıralı. Yıllardır buraya geliriz." Mira kumsalın ilerisindeki dağları ve uzaktaki titrek ışıkları fark etti. "İnsanlar burada mı?" Ana iç çekti. "Evet ama eskisi gibi değil. Bizi koruyanlar var. Yine de dikkatli olmalıyız." Ana kumsalın sıcaklığını hissederek ilerledi. Güvenli bir nokta bulduğunda ön yüzgeçleriyle kumu kazmaya başladı. Mira da onu izledi. Ama birden irkildi. Sahilin ilerisinden parlak bir ışık süzülüyordu. "Bu ne?" diye fısıldadı. Ana başını kaldırıp baktı. İnsanlardan biri elindeki fenerle sahil tarıyordu. Işık kumların üzerinde geziniyor, bazen de denize yansıyordu. Mira, "Bu ışık tehlikeli mi?" diye sordu. Ana yavaşça konuştu. "Yavrular yumurtadan çıktığında denizin ışığını takip ederler. Ama bu yapay ışık onları kandırır. Yanlış yöne giderler ve çoğu asla denize ulaşamaz." Mira'nın yüreği burkuldu. Küçük kaplumbağalar hayata yanlış bir yöne adım atarlarsa kaybolurlardı. Tam o sırada sahilden hafif ayak sesleri duyuldu. Birkaç insan kumsalda yürüyordu. Ama dikkatliydiler. Sessizce konuşuyor, hiçbiri kumların üzerine basmıyordu. Mira içlerinden birinin kumsala bir işaret levhası koyduğunu gördü. Üzerinde "Karette karette yuvalama alanı, lütfen rahatsız etmeyin" yazıyordu. İşte o insanlardan biri Volkan'dı. Volkan yıllardır Çıralı'da kaplumbağaları korumak için çalışan bir doğa gönüllüsüydü. İlk kez bir karette yavrusunun ışık yüzünden yanlış yöne gittiğini gördüğünde içi acımıştı. O günden beri her yaz burada sahilde devriye geziyor, ışıkları kapattırıyor ve insanları bilinçlendiriyordu. O gece elindeki feneri yere indirdi. Işığı doğrudan kaplumbağalara tutmamaya dikkat ediyordu. Ana'yı ve Mira'yı fark ettiğinde kalbi hızla attı. "İşte yine geldiler," diye fısıldadı kendi kendine.
Yanındaki arkadaşına döndü. Buraya bir çubuk daha koyalım. Yuvalarını koruyalım. Mira Volkan'a merakla baktı. Ana, o ne yapıyor? Ana, bizi koruyor diye mırıldandı. Mira insanlardan korkmanın gereksiz olduğunu o an anladı. Bazıları gerçekten de onların hayatta kalması için uğraşıyordu. Ana yuvasını tamamladı ve ilk yumurtasını bıraktı. Mira ise denize baktı. Burası onun da bir gün döneceği yerdi. O gece Çıralı sahilinde bir sır daha kuma gömüldü. Yıldızlar denizle fısıldaşırken Ana ve Mira usulca karanlığa karıştılar. Volkan ve arkadaşları sabaha kadar sahili korumak için nöbet tutmaya devam ettiler.